Geçen hafta bir adam öldü. Maradona diye bir adam. Dünyanın en büyük futbolcusu. Bana soruyorlar hocam, Messi mi daha büyük topçu, Maradona mı? Ben de şöyle cevap veriyorum. İkisi de üç tanrıya iman ediyor. Ve ikisi de cennete gidemeyecek. Şimdi istediği kadar büyük topçu olsun. Ne olacak? Girdi mi toprağın altına? Dünyanın gelmiş geçmiş en büyük boksörü dediğim zaman size kim dersiniz? Muhammed Ali, Müslüman bir boksör. Daha üstünü gelmedi. Dünyanın en iyi futbolcusu dediğin zaman kim dersin? Maradona. Onun üstüne topçu yok. Doğuştan gelen bir yeteneği var. Çok az bir çalışmayla. Hayatı pislik içerisinde, Allah'ın haram kıldığı şeyler içerisinde geçmesine rağmen, uyuşturucu, içki ve zina. Bunların içinde hayatı geçmesine rağmen o kadar büyük bir yetenek ki çok az bir çalışmayla dünyanın en büyük topçusu oldu. En basit, en aşağı takımı Avrupa şampiyonu yaptı. Hiç ihtimal verilmeyen Arjantin'i dünya şampiyonu yaptı. Dolayısıyla Messi ile falan kıyas olmaz. Sonuç ne? Sonuç hocam. Sonuç ne? Sonuç toprağın altına girdi. Toprağın altında Maradona bile olsan, dünyanın en zengin adamı bile olsan ya da en fakir adamı bile olsan seni Mercedes'e bindirecekler. Biliyorsunuz ülkemizde bütün cenaze arabaları Mercedes'tir. Gidişimiz klas bir arabayla oluyor kardeşler. Burada Mercedes'e binmedim deme. Seni eninde sonunda devletimiz <laughs> klas bir arabaya, Mercedes'e bindirecek. Ama ya hazırlıklı ol-, olduğun bir halde bindirecek ya da sıfır hazırlıkla bindirecek. Kesin olarak o arabaya bineceksin. Ama sorum şu. Hazır mısın? Are you ready? Are you ready? Hazır mısın? Yok hocam. Yok. Ülkenin büyük çoğunluğu hazır değil. yüz kişiden on tanesi Kur'an okumasını biliyor. yüz kişiden, ülkemizden bahsediyorum. yüz kişiden yirmi beş tanesi beş vakit namaz kılıyor. yetmiş beş tanesi beş vakit namaz kılmıyor. Şu rezalete bakın. Atamız Muhammed Alparslan'ın sarıkla, cübbeyle, tekbirlerle, namazla, niyazla fethettiği Anadolu'da yüzde yirmi beş namaz kılma. Atamız Fatih'in tekbirlerle, sarıkla, cübbeyle fethettiği İstanbul'da namaz kılma oranı yüzde yirmi beş. Bu bir rezalettir. Kur'an okuma oranı, Allah seninle konuşmuş, sana kendi lisanında bir kitap göndermiş. Seni muhatap alıyor. Ve sen onun lisanında okuyamıyorsun. Ya ihtiyacım yok, Allah'la konuşmaya ihtiyacım yok. Kıytırık bir sanatçı Messenger'ından bir mesaj atsa gözlerin fal taşı gibi açılır, kalp atışın hızlanır. Sanatçı. Senin gibi tuvalete gitmek zorunda olan, yemek yemek zorunda olan bir insan. Çok değer veriyorsun. Sanatçı o hocam. Sanatçı. Ya Maradona'dan üstün değil. Toprağa girdi. Üç tanrıcı. Allah bir değil üç tanedir dedi. Kim kurtarsın şimdi bu adamı? Kim kurtarsın?
İlahlaştırdılar, manşetler attılar bütün Avrupa'da. Tanrı öldü. Oğlum bu nasıl Tanrı ya? Tanrı ölür mü? İlah ölür mü? İsa Aleyhisselam'ı öldürenler tabii Maradona'yı öldürmez mi? Hristiyana dedim ki İsa ilah mı? İnancına göre İsa ilah mı? Zaten biliyorum onlar da Meryem'in ve İsa'nın ilah olduğunu biliyorum. Ama ağzından teyit almak istiyorum. Sana göre dedim İsa ilah mı? Evet ilah. E peki nerede dedim İsa? Öldürüldü. Bizim günahlarımızı affolunsun diye öldürüldü. Üçüncü bir sual daha sordum. İlah öldürülebilir mi? Öldürülebilen bir şey ilah olabilir mi? Deyince kilitlendi kaldı. Yani bunu benim mi sormam gerekiyor? Sen bunu düşünemiyor musun? Öldürülebilen bir şey, bir, bir canlı ilah olabilir mi? Yemek yemek ve tuvalete gitmek zorunda olan bir canlı ilah olabilir mi? Hiç akletmez misin? Hiç düşünmez misin? Allah bu insanlara hidayet versin. Dünyanın iki buçuk milyarı şu anda üç tanrıya iman etmiş durumda. Üç tanrı. Kökleri Vatikan. Baba, oğul ve kutsal ruh. Diyorlar Allah bir değil üç tanedir diyorlar. Sonra bir kelime oyunu yapıyorlar. Sıkıştırınca biz biraz. Üç aslında bir diyor. Ya kardeşim üç mü bir mi? Sana üç trilyon borcum var. Sen diyorsun ki borcunu ver hocam. Ben de sana diyorum ki üç trilyon aslında bir trilyon. Ben sana bir trilyon vereyim borcum kapandı. Üç aslında birdir desem. Papa efendi ne dersin? Olmaz üç trilyon isterim dersin. Üç aslında bir ne demektir ya? Sen matematik bilmiyor musun? İlah birdir, tektir. Eşi yok ki oğlu olsun. Kur'an diyor ki onun eşi yok ki oğlu olsun. Nasıl? Nasıl oğlu var dersin? Onların attıkları bu iftira yüzünden bak Allah nasıl söylüyor. Onların söyledikleri bu iftira yüzünden neredeyse gökler çatlayacaktı. Neredeyse gökler çatlayacaktı. Bu kadar iğrenç bir iftira ettiler Allah'a. Karısı var, oğlu var dediler. Bu adam, bu adam böyle bir akidede öldü. Trilyonları olsa ne olur? elli tane çocuğu olsa ne olur? Gitti toprağın altında hiçbir mal varlığı ona yarar sağlamayacak. Aynı sonuca sen de gideceksin Müslüman kardeşim. Ve diğer Batılılar da gidecekler. Aynı sonucu, yani toprağın altını hepsi görecek. İsterse altından tabutla koysunlar. Çürüyeceksin. Nefes alıp veremedin mi, kan dolaşımı olmadı mı bu vücut çürür. Zombiler gibi çürüyeceksin. O zombi filmlerinde izlediğin çürük bedenlerden bir tanesine sen de sahip olacaksın. O zaman senin öyle bir çalışma yapman gerekiyor ki, o kadar zeki bir hamle yapman lazım ki ilmim, çalışmalarım, sermayem, gayretim, bütün yoğunluğum toprağın altında ve sonraki duraklarda da bana fayda sağlamalı. Zeka budur. Fayda sağlamayacaksa çalışmam boş.